8 milyar ton plastik üretilmiş bugüne kadar. İnce bir plastikle dünyayı 8 defa çevirebilecek düzeyde bir plastikten bahsediyoruz. Sürekli olarak artan miktar maalesef doğada çözülemiyor. Yağmurla birlikte, karla birlikte, rüzgarla birlikte plastik yağıyor. Ulaştığımız rakam son 100 yılda ulaştığımız rakamla aynı. Toprağın üzerine yağıyor mikroplastikler. Denizlerden değil artık karada da çok büyük miktarlarda görünüyor. Plastik şişede maalesef mikroplastikler var. Normalde arıtma sistemlerinde bunları yakalayacak plastikler yok. %90 deniz kuşlarının ölümü maalesef plastiklerden oluyor. Okyanuslarda planktonların ölümüne yol açıyorlar. Kozadan olan gördüğümüz iplik örümcek ağlarında da var. Kalamarlarda örümcek ağının ipeğine benzeyen bir yapı bulduk. Bu gibi malzemeler uzun zamanda plastiklerin yerine geçebilir mi sorusunu yönlendirdik. Sizin saçınız bir protein, deriniz bir protein. Proteinden yapılıyorsunuz zaten. Kısıtlı olan bir problem değil. Çin'den bırakılan karbondioksitler bütün atmosferi taşıyorlar. Çok az bir süremiz var bu problemleri çözmek için. Türkiye'de Çevre TV'nin de çok büyük katkıları olacağını düşünüyorum.